Selamun aleyküm hanımlar. Bugün düz zemini bordo olan ve içi desenli çiçekli olan bu tülbende güzel bir model yapacağım. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini umuyorum. Şimdi yapımına geçiyorum. Önceden zürafasını yaptığım bu modeli şimdi modelini yapacağım. Bu şişi de kullanacağım. Ve çok güzel, çok çıtı pıtı sıralı bir model yine. Şöyle ben önceden zürafamı geçtim. Tülbendim de böyle çiçekli, çok güzel bir rengi olan bir tülbent. Böyle şimdi yapımına başlıyorum. Umarım faydalı olur sizler için. Şöyle şuradan başlıyorum. İğnemi tutturdum. Şöyle bir tane zürafa yapayım. Çiçeğe kuracağım. Çiçeğin yerini 3 taneden yapacağım. Yanına bir tane boşluk kalsın istiyorum. Şöyle 3 tane yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Üçüncüye batıyorum. Şöyle gergin olmayacak şekilde hemen ipimi boş olarak karşı tarafa geçtim. Şimdi tekrar üstünü geri dönüyorum. Bu şekilde şöyle. Şimdi buraya bir yapacağım. Şöyle şu boyut yeterlidir. Bir tane daha yapacağım. Bu birbikleri 3 tane yapacağım. Bir tane daha yapıyorum. Ve şimdi aşağı iniyorum. Aşağıya indim. Şimdi karşıya geçiyorum. Karşıki zürafaya. Zürafaya bir tane yaptım. Tekrar bir tane yapıyorum. Bir tane daha yapacağım. 3 zürafam oldu. Tekrar geri dönüyorum.
Aynı buradaki işlemi yapacağım buraya da. Evet hanımlar, şimdi bunu karşı tarafa bağlıyorum. Bu şekilde gerdirmeyecek şekilde şöyle bağladım. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Ve böyle bir pipik yaptım. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha, 3 pipik olacaklar. Ve buradan şimdi aşağı iniyorum. Bu şekilde. Şimdi aynı işlemi yapıp tekrar geleceğim. Ben yolunu bu kadar yaptım. Son bitirmeden bir tane daha çiçek yeri yapmayı size göstermek istiyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir tane daha yaptım mı aynı işlemi yapacağım. Evet. Bunu da bitirdim. Şimdi çiçeğime bağlıyorum ve karşıya geçiyorum. Şimdi oyanın üstüne yapacağım çiçeğe sıra geldi. Şöyle şişin ucunda yapacağım. Şu şekilde size göstermek istiyorum. İpimi 1, 2, 3, 4 kere doluyorum şişin üstüne ve iğnemi şu şekilde iki kez sarıyorum ve bağlıyorum.
Şu şekilde bağladım ve buradan çıkar diyorum. Hemen tutturuyorum. İki kere doladım ve ipimi tutturdum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane yaptıktan sonra şimdi 3 tane pirpik yapacağım buraya. Ben çiçeğimi yaptım. Bu şekilde şöyle göstereyim. Şu şekilde yaptım. 3,5 numara şiş kullandım. Daha kalın da büyük isterseniz daha kalın şiş de kullanabilirsiniz. Ben 3,5 numara kullandım ve ideal, çok güzel oldu. Çıtı pıtı duracak. Modelimin üstündeki çiçek yapımını tekrar göstermek istiyorum. Şöyle ipimi şişime tutuyorum. 3,5 numara şiş kullandım. Şöyle tutuyorum ve ipimi sarıyorum şişe. 1 2 3 4. Şimdi iki kez iğneme doluyorum ve çıkartıyorum. Şöyle iyice sıkıyorum. Sıkıyorum. Şimdi şişimden çıkartıyorum yavaşça. Bu şekilde halka oluşmuş oldu. Şimdi iğnemi tekrar halkanın içinden geçirip iki kere doluyorum. Sıkıyorum. Bu işlemi 6 kere yapacağım. Bu sıkı iğne işlemini 6 defa yaptıktan sonra 3 tane pipik yapacağım. 4 5 ve 6.
Şimdi 3 tane bibik yapacağım. Çiçeğimin yaptığım modelimin üstüne şimdi çiçeklerimi takmaya sıra geldi. Şimdi onları takacağım. Şöyle şu bibiğin ucuna 2 düğüm atarak şu şekilde bağlıyorum. Bir tane daha bu taraftan şöyle dik durması için iki kez bağladım ve şimdi ipimi kesiyorum. Aynı bu tülbentin içindeki diğer renklerde kullanarak şunları tamamlayıp geleceğim. Hanımlar, ben yaptığım modelin çiçeklerini de yerine taktım. Çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Çok da zevkli bir model. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok memnun olurum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.